Merhaba arkadaşlar, ben bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar koronavirüsünden nasıl korunabilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle koronavirüsü nasıl çıktı, hadi ona değinelim. Koronavirüsü Ocak 2020'de Çin'in Wuhan kentinde bir restoranta çıkmıştır. Koronavirüsünün yarasalardan insana geçtiği söylenmektedir. Ki Wuhan kentinde yarasa çorbası çok çok sevilir. Bu yüzden koronavirüsü bulaştı. Tabi insanlara bir endişe kapladı. Peki neden Çin'de çıktı? Öncelikle Çin'de çıkmasının sebebi öncelikle arkadaşlar şudur. Şuradan da Çin'den çıkmasının sebebi arkadaşlar, Çin öncelikle Türklere eziyet ediyordu. Uygur Türklerine, Doğu Türkistan'a eziyet ediyordu. Bir de her şeyi yiyorlardı adamlar. Allah da onları gazaba uğrattı. Bir de Çin'in başkanı mı başbakanı mı, şimdi yalan söylemeyeyim, onlardan bir tanesi de işte onun adını anladınız işte. Diyor ki bizi hiçbir güç durduramaz diyordu. Anda Allah da onları gazaba uğrattı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar gelelim koronavirüsünden nasıl korunmak. Öncelikle arkadaşlar bir hata yapıp kesinlikle maske takmayın. Çünkü maskenin o şey bir şey bölümü neydi o, bir şeyden oluşuyor. Ben de bilmiyorum neden oluşuyor. O arkadaşlar koronavirüsünü çeker. Maskenin amacı koronavirüsünden korunmak değil. Eğer koronavirüsüyseniz, yani vücudunuzda koronavirüsü varsa onu diğer insanlara bulaştırmamak. Çünkü koronavirüsü bulaştırmak için hastalıklı bir insan size hapşurması, öksürmesi ve bunların benzeri olur. Ve hepsi ağızdan olur. O yüzden ağzımızı kapatırsak, öksürsek bir de bir şey olmaz. Yani sakın maske takmayın. Korunmak için tabii ki de bize krem falan filan lazım ama eğer siz bir Türkseniz kolonyayla korunun. Bu arada ben de kolonya almaya çıktım. Çok pahalı lan, bir tane aldım. 500 mililitre aldım, herhalde yeter. Her gün bir mililitre. Neyse arkadaşlar, bu arkadaşlar nasıl? Başar Spor Kulübü benim gittiğim yer. Burada Salih var. Ben açar tekvandoya maalesef ki ara verdiğim için benim kupam çıkmadı. Çok çok güzel ama aşağı. İçine de aşağı kola koydum. Ben kola içiyorum. Çay man yok bende. Ben çay sevmiyorum. Neyse dediğim gibi arkadaşlar evden çıkmayın, ihtiyaçlarınızı alın. Biz ihtiyaçlarımızı aldık. İhtiyaçlarımızı, bakın konuşmayı bile unuttum. Biz ihtiyaçlarımızı aldık arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar 2 yok. 20 kilogram kırık pirinç aldık. Ben çok severim. Ondan sonra 5-10 tane şey aldık. Noodle. Çünkü ben noodle çok severim. Ve arkadaşlar 15 litre su aldık. 3 tane 5 litre aldık. Lazım olur diye. Ama biz çok geç kaldık ya. Türkiye'ye gelmeden 2-3 hafta önce alacaktınız. Bizim o aklımıza gelmedi.
Arkadaşlar dediğim gibi sokağa çok fazla fazla çıkmayın. Ben arkadaşlar çok fazla video çekemiyorum. Çünkü malum arkadaşlar. Gerçi okullar kapandı biliyorum ama <laughs> uzaktan eğitim olacak. Bir rahat bırakmadılar. Bir de arkadaşlar bizim ödevler 80-90 sayfa. Zaten çoğu İngilizce, matematik anlamıyorum. Yani hiçbirisini anlamıyorum. Ne yapalım? Bu video daha çok sohbet videosu oldu. Bugün veya yarın bir tane daha video atacağım. O aşağı soru cevap videosu olacak. Bu videonun altına sorunuzu yazın. Ve aşağı farklı yerlerden soru aldım. Sokağa çıktım, soru sordum. Bizim okuldan falan soru sordum. Neyse bakalım aşağı koronavirüsü bittiğinde de koronavirüsü nasıl geçti onu anlatacağım. Ama 2020 sen nasıl bir yıl çıktın be? Lan Kobe Bryant öldü. Gerçi çaktırmayın, ben o adamın hiçbir maçını izlemedim. Sadece öldüğünde bir tane maçını izledim, acaba adam nasılmış diye. Ama herhalde basketbolun Messi'si, Ronaldo'su falandı. Bu arada Brawl Stars'a da güncelleme geldi. Paris Saint Germain şeyi geldi lan. Paris Saint Germain yeri geldi. Bir de güncelleme videosu 5 dakikalığına mı ne gecikti, ben sinir olmaya başladım. Dedim ne oluyor lan. Önceki güncelleme videosunda da sıkıntı olmuştu ama şükür burada 5 dakika gecikti. Bir şey olmadı. Neyse. Videomuzu bitirelim. Hala saate kırmızı kuşak arkadaşlar. Ben de kırmızı olacaktım. Sınava girmedim. Kalbimde sıkıntı var ya, maviyim. Evet. Şu arkasında da aşağı şey var ama arkadaşlar. Şurada bir tane reklam var. Başarıya atılan imza. Neyse. Videomuzu bitireyim o zaman. Daha da fazla video izliyorsanız videomuzu beğenin. Yarın da soru cevap yapacağım. Onu da aşağı şurada yapacağım. Şu arkada yapacağım. Ana. Şimdi bir şey var arkadaşlar. Yok ya, göstermeyeyim şimdi. Belki telif melif yeriz. Aynen göstermeyeyim. Boş verin, telif yeriz. Neyse arkadaşlar. Oo, bizim şu aşağı televizyon oraya gitmiş. Neyse. Bu arada arkadaşlar kanalda en çok atılan vlog galiba ev vlogu. 3-5 tane ev vlogum var. Neden bilmiyorum. Her şey yazıyor burada. Neyse arkadaşlar. Zaten cami kursu falan da bitti. Resmi tatil cami 2 haftalığına olsun. Olsun, 2 hafta güzeldi gene de. Hiç değilse bir gönlümüze neydi o? Bir söz vardı, onu unuttum. Hiç değilse dayaktan falan kurtulduk. Neyse videomuzu beğenin ya da bay bay. Bakın sakın aşağı sokağa falan çıkmayın. Çıkarsanız da dikkatli olun yani. İnsanlardan uzak durun. Tenha yerlerde gezin falan. Hadi hadi. Hadi hadi bay bay. Şapkayı çekesim geldi ama tam da çekemedim. Neyse arkadaşlar, benim de arkadaşlar ödevlerim var. Ödevlerimi yapacağım. Normalde ödevlerimi tam da yapmaya başlayacaktım, dedim ben bir video çekeyim. Videoda bulamadım ki, bunu çektim. Neyse hadi bay bay.